Yürürüm üzerim pis, düzenim yok. Ah. Yürürüm üzerim pis, düzenim yok. Bu sefillik, iyi bir his. Çürüdü güvenimiz, düşünmek hünerimiz. Tünedi güne bir kriz, siktir et gülelim biz. Güneşin üzeri siz, üçgenin içinde hapis edilen tüm düşleriniz için küfrediniz. Çek, dibini bul, yaşamak için git birini vur. Belimde devrimin kemeri bu, gerekli bilinçli diri bir ruh. İşimiz bu, derin ve vurucu cümleler bularak geçinmek bu. Eşikte dur, birazcık deveri yeterli bebeğim benimsin bu. Geceli kum, saati çok hızlı dilimse bu. Ritimleriyle yap şehirde tur. Geçinmek için rap yap işte bu. Yürümek için ne teniştek yol. Sürünün peşinde gezinmek yok. Jürinin peşinde ezilmek yok. Bedenim ölüme verilecek borç. Bu dengesiz yetenek elimde koz. Benim hatam, hepsi benim hatam. Bitch. Kusmak üzereyim, götürün beni yatağa. Beni batağa çek alem yapmak hariç ne yapacağım? Tabii ki dağıtacağım. Bitch, tabii ki dağıtacağım. Oh. Nasıl yani ya? Dönüyor başım galiba. Dönüyor başımda bir ağrı. Beni bir salın bari ya. Kalmadı yemedim bok. Ayılmak için bir nedenim yok. Bayılacağım içimde sıkıntı birikti, neden hep en zoru denedim of. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır istemiyorum. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Sizi anlamıyorum. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır istemiyorum. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Ee, e.